Meningokok aşılarımız da e, dediğimiz gibi bir Bexsero e, var. Bexsero e, B suşunu içer, e, içeren meningokok aşımız. E, bir de Tru, Tru, Trumenba var aslında B suşunu içeren ama Türkiye'de bu yok, sadece Bexsero var. E, Nimenrix, e, Menveo ve meningokokal e, işte difteri toksoidi ile yapılan Menactra aşımız mevcut. E, aynı zamanda e, Menquadfi aşımız mevcut. Bunlar da konjüge A C W ve Y suşunu içeren aşılarımız. Özellikle de e, meningokokal invaziv hastalık için risk gruplarımız neler? E, kompleman eksiklikleri, yani kompleman eksikliği olan bir çocukta e, meningokokal e, menenjite e, veya başka menenjitlere e, yüksek e, eğilim olur. Bu yüzden e, kompleman eksikliğinde biz e, çok daha şiddetli bir şekilde öneriyoruz bu aşıları. E, C üç, C beş, C dokuz, properdin, faktör H ve faktör D özellikle kompleman eksikliği dediğimiz zaman kastettiğimiz. Asipleni de yine kapsüllü bakterilere karşı hassasiyet oluştuğu için öneriyoruz. E, Eculizumab kullanan hastalar, e, HÜS'te özellikle hemolitik üremik sendromda e, eculizumab e, kullandığınız durumlarda en az iki hafta öncesinden bu çocuklar e, aşılanmalı. E, Meningokokal hastalıkların hiperendemik ya da endemik olduğu bölgeye seyahat edenler. Özellikle bir menenjit e, e, belt diyor, deniliyor İngilizce'de ama meningokokal belt dedikleri bir bölge var böyle. E, o bölgede işte Sahra Altı Afrika, e, Aralık-Haziran ayları arası özellikle işte Mekke, Suudi Arabistan, buralarda bir e, endemisite söz konusu. O yüzden buraya e, seyahat edecek olan insanların yine aşılanması öneriliyor. Ordu birlikleri, okul yurtları gibi kalabalık yaşam koşullarının olduğu durumlar. E, Neisseria menengitis'e maruz kalan mikrobiyologların da aşılanması gerekiyor. Ya da bu e, New York, Los Angeles'ta e, homoseksüel erkeklerde salgınlar bildirilmiş. Yine aynı şekilde bu e, kişilerin de aşılanması gerekiyor. İnvazif meningokokal hastalık geçiren çocukların yüzde doksandan daha fazlası daha önceden tamamen sağlıklı. Yani biz aslında bu yüzden de sadece invazif hastalık için risk, risk faktörü olan bireylere önermiyoruz. Çünkü aslında meningokok diye gelen çocukların yüzde doksanı sağlıklı. Daha önceden herhangi bir risk faktörü olmayan çocuklar. Bu yüzden biz bütün çocuklara bu aşıları öneriyoruz. Eğer bir ülke meningokokal hastalık için e, yüksek veya orta endemik ise bir ila yirmi dokuz yaş arasındaki bireyler rutin olarak aşılanmalı şeklinde Dünya Sağlık Örgütü öneriyor. Eğer yüz bin popülasyonda yılda ikiden az vaka saptanıyorsa ancak riskli gruplarda aşılanma öneriyor. Tabii Türkiye'de e, sıfır virgül üç ila iki nokta iki arasında olduğu için orta endemik olarak kabul edebiliriz. O yüzden bütün çocukları aşılamayı öneriyoruz.
Yine bahsettiğimiz gibi e, serogrup A C W Y içeren aşılar Menactra, Nimenrix, Menveo ve Menquadfi. Bildiğim kadarıyla Menveo Türkiye'de yok. Menactra'nın da şöyle bir özelliği var. E, pneumokok aşılarıyla bazen e, reaksiyona girip e, pneumokokun e, yani pneumokok aşılarının etkisini azaltabiliyor. O yüzden ben genelde mesela hep Nimenrix öneriyorum. Ee, hani onu çok düşünmemek için, işte pneumokok aşısına denk geldim çocuk kaç yaşında vesaire, o, o, o şeye girmemek için Nimenrix öneriyorum. Serogrup B içeren aşılarsa Bexsero ile Trumenba, yine e, Trumenba Türkiye'de olmadığı için Bexsero'yu öneriyoruz. Bunlar aslında tabii ki meningokokun bir sürü serotipi var ama bunlar sepsis, menenjit gibi invazif hastalığa sebep olan en sık suşlar. beş serogrup için aşı üretilmiş. E, en başta bu serogrup B yokken A C W Y bir de aşı, aşılarda şöyle bir e, durum söz konusu. Örneğin biz bir aşı, e, biz bir e, suçla, belli bir suşlara karşı aşı üretildiğinde ve bu uygulandığında başka suşların arttığını görüyoruz. O yüzden e, bu handikapı aslında bu aşılamanın. E, meningokokta da aynı durum söz konusu olmuş ve sere, bu aşılamalardan sonra özellikle Avrupa'da en başta olmak üzere serogrup B'de bir artış görülmüş. Türkiye'de de yine aynı şekilde son dönemlerde serogrup, serogrup B'ye bağlı daha çok görülmüş menenjit. O yüzden de Bexsero aşısı üretiliyor ve şu anda biz Bexsero'yu da öneriyoruz Türkiye'de olduğu için. Ee, bu sanırım kaymış mı bakayım. Evet. Menactra'dan bahsediyoruz. Quadrivalan, dört valanlı, e, ha pardon, serogrup A C V W aşı, şey, W Y aşıları e, dört valanlı, quadrivalan aşılar. Meningokok e, bunlar konjüge aşıları diye geçiyor. İntramüsküler yapılıyor. Adjuvan, antibiyotik ve koruyucu içermiyor. Serogrup B aşıları ise yine intramüsküler yapılıyor. Adjuvan olarak alüminyum içeriyorlar ve e, M E N B dört C, Bexsero, kanamisin ve lateks içeriyor. Bunlar neden önemli? İşte alerji e, geliştiği zaman e, yani aşıların sadece etken maddesine değil aynı zamanda yardımcı koruyucu maddelere karşı da gelişebiliyor. O yüzden içeride ne olduğunu bilmek önemli. M E N A C W Y difteri toksoidi ile güçlendirilmiş bir aşı. Ülkemizde dokuz ay ile elli beş yaş arasında ruhsatlı, dokuz yirmi üç ay, üç ay ara ile iki doz ve iki on bir yaş tek doz şeklinde yapılıyor. M E N A C W Y de tetanos toksoidi ile güçlendirilmiş. Bu da altıncı haftadan sonra kullanımı onaylı. altı ila on iki hafta arasında iki ay arayla iki doz, on ikinci ayda da pekiştirme yapılıyor. bir yaşın üstünde de ergen ve yetişkinlerde tek doz şeklinde yapılıyor.
Menveo'da yine iki ayın üstünde bebeklerde, adolesanlarda, erişkinlerde ruhsatlı iki altı ay arası dört doz, yedi yirmi üç ay arası en az üç ay arayla iki doz. İkinci doz hayatın ikinci yılında yapılmalı. Yani burada gördüğünüz gibi her aşının belli bir yaş grubunda belli dozlarda yapılması gerekiyor. Bunun tablosu var zaten. Hani bunun da fotoğrafını çekebilirsiniz. Bir sonraki tabloda da hatırladığım kadarıyla gözüküyor. Sanırım gruba da atmıştım ama siz orada var mısınız? Size de yine yönlendiririm o tabloyu. Ee, yine MenQuadvi de ülkemizde on iki ay üstü kullanım için onaylı. Bir yaş çocuklarda, ergen ve yetişkinlerde de tek doz. Ee, Bexsero ise ideali şemaya ilk altı ayda başlamak. Dozlar arası en az iki ay bırakılıyor. Son doz bebek on iki ayın üstünde olduğunda uygulanıyor. Yine içeriği bu şekilde. Trumenba'da üç doz seri şeklinde uygulanıyor. Evet, bunu kastediyordum sanırım. Nimenrix, Menveo ve Menactra'nın tablosu. Burada sağda açıklamalar falan eğer okunmuyorsa okunuyor gibi değil mi? Fotoğrafını çekebilirsiniz. Bexsero için de bu şekilde e, belli aylar arası, belli yaşlar arası kaç doz olması gerektiği ve dozlar arası ne kadar bırakmamız gerektiği burada tabloda belli. Peki yine sorulara başlıyoruz. <laughs> Aileler diyor ki bu aşılara gerek var mı? Tabii ki de gerek var. Çünkü Neisseria meningitidis, yani evet bir mesela rinovirüs kadar ne bileyim işte çok sık rastladığımız bir enfeksiyon hastalığı değil ama vaka ölüm oranı en yüksek enfeksiyon hastalığı. Yani mene, e, meningokok öldürücülüğü, mortalitesi çok yüksek bir enfeksiyon hastalığı. O yüzden e, özellikle de ilk bir yaşta çok riskli ve biz mesela bazen aileler en, ilk böyle aşılara biz önermeye başladığımızda şey diyorlardı, hani bir yaştan sonra işte üç doz değil de iki dozmuş. Hani dozu daha düşük olacağı için ekonomik anlamda da daha onları zorlamayacak. Böyle yapsak olur mu diye mesela soruyorlar. Kesinlikle hayır. Ee, hani ilk bir yaş çok önemli ve ilk bir yaşta öldürücülüğü, mortalitesi yüksek. O yüzden e, hasta gelir gelmez hemen e, yakaladığımız gibi öneriyoruz bu aşıları yapılmasını. İdeali ikinci ayda e, başlaması. Neden iki tane yaptırmak zorundayız hani diye de soruyorlar, işte neden iki menenjit aşısı var diye. E, bunu da yine anlattım. E, A C W Y ve B suşu farklı suşlar ve hani biz bazı sebeplerle bunları birleştirememişler. O yüzden de e, yani iki, iki e, aşının içerdiği suşların da e, enfeksiyon hastalığı yapma riski var ve Türkiye'de bu suşlar yüksek oranda gözüküyor. O yüzden iki aşıyı da öneriyoruz. Peki diğer aşılarla yapmasak olur mu, ağır olmaz mı diye bunu da çok soruyorlar. İdeal olan diğer rutin aşılama şeması ile birlikte mümkün olan en kısa sürede yapılmalı. Evet, bazen Bexsero gerçekten ateş yüksekliği yapabiliyor. Ee, ateş olursa parasetamol verilebilir. Hani aileler bu şekilde bilgilendirilebilir. Bazen bir iki hafta falan da bırakılıyor arasında ama yine de biz hani e, mümkün olduğunca aynı anda yaptırmayı öneriyoruz. Çünkü ne zaman hani bu bakteriyle karşılaşacağı belli değil çocukların. O yüzden biz suçlu oluruz. Yani tamam bir ay sonra yaptırın dersek. Hani hiçbir problem yok çünkü beraber yaptırmakta. Sadece dediğim gibi ateş yüksekliği olabiliyor.
E, aşılar çok pahalı. İşte bunu da az önce söyledim. Bir, bir yaştan sonra tek doz, hani ondan sonra yaptırsak diye. Hayır, çünkü mortalite riskinin en yüksek olduğu bir yaş altı infantlar. Bu yüzden en kısa sürede başlamak önemli. Peki bizim çocuk on iki aylık, en başta yedi aylıkken Nimenrix yaptırmıştık ama eczacı bize aynısı diye Menactra verdi. Sorun olur mu diye soruyor. İdeal olan yine aynı şekilde aşılamaya aynı firmanın aşısıyla devam etmek, fakat zorunlu durumlarda iki yaş üstünde ancak değişim mümkün olabiliyor. Peki biz Amerika'dan geldik. <laughs> Çocuğumuzu orada Trumenba yaptırmıştık. Şimdi Türkiye'de tatildeyiz. Burada eşdeğeri Bexsero varmış. Bexsero yaptıralım mı? Hayır. Meningokok B serogrubu içeren aşılarda değişim olmuyor. Hani bu kesin. Biz e, çocuğumuzu ikinci ayda Nimenrix yaptırmıştık ama araya pandemi girdi, getiremedik. Şimdi yedi aylık oldu. Ne yapalım? E, aşılanması kesintiye uğrayan bebeklere meningokok A C W Y aşılamasına yeniden başlamak gerekmiyor. Önceki dozlar tekrarlanmıyor. Aşılamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kontraindikasyonlar yine e, herhangi bir e, içeriğe karşı anafilaksi öyküsü varsa kontraindike. Nelerde dikkat etmemiz gerekiyor? Orta veya şiddetli ağır hastalıkta semptomlar düzelene kadar erteliyoruz. Lateks alerjisi varsa Bexsero'da özellikle e, dikkat etmek gerekiyor. Yine Menactra'da bahsettiğim gibi konjüge pneumokok aşısının birlikte uygulanması e, etkinliğini düşürebildiği için e, bunların da e, aralığına dikkat etmek gerekiyor. E, yine e, difteri, boğmaca, tetanoz, inaktif polioya da aynı şekilde birlikte uygulanması dikkat edilmesi gereken durumlar. Eğer hani Menactra yapmak zorunda kaldık ise P C V on üç yani konjüge pneumokok aşısını şemasının tamamlanmasından dört hafta sonra yapıyoruz. O yüzden pneumokok enfeksiyonları açısından riskli grup varsa, işte mesela splenektomi olmuş hasta gibi, Menactra kullanmıyoruz. Nimenrix kullansak daha iyi. Yine e, Menactra, difteri, boğmaca, tetanoz, inaktif polio e, aşısından önce veya eş zamanlı yapılmalı. Yani gördüğünüz gibi Menactra ile etkileşim